Aytunç Erkin, Altı OK'un Milliyetçiliği. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün dokuz gün sürecek yeni kampanya konuşmasını dinlerken zaman zaman gündeme getirdiğim ve neoliberal taraf gazetesi Radikal etnik siyasi çizginin çevrenin reddettiği Altı Ok, C H P parti programı, milliyetçilik, halkçılık, devrimcilik, laiklik, devletçilik, cumhuriyetçilik, neoliberalizm, ulus devlet yazılarıma baktım. Örneğin, açalım parti programını okuyalım. C H P, emperyalizme karşı ulusal başkaldırının öncüsü olan Kuvayi Milliye, Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin oluşumuna dayanak oldu. Müdafaa-i Hukuk ise işgal altındaki Anadolu'da yerel kimlikten ulusal kimliğe ve ulusal dayanışmaya ulaşmayı, gücünü ulusal iradeye dayandırmayı hedef aldı. Cumhuriyet Halk Partisi işte bu soylu, ilkeli ve onurlu temelde oluşan Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin devamı olarak dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk tarafından kuruldu. C H P'nin tarihsel kimliği Atatürk devrimlerinin birikimleri ile altı ok ilkeleri eşliğinde Kemal Atatürk'ün "Bağımsızlık benim karakterimdir", İsmet İnönü'nün "Namuslular da en az namussuzlar kadar cesur olmalıdır" sözleriyle öz ifadesini bulan bu soylu ve erdemli gelenek ile şekillendi. Programa bakın. Atatürk devrimleri ve altı ok ilkeleri emperyalizme, kurulu düzenin yanlışlıklarına, eşitsizliğe, gericiliğe, sömürüye, imtiyazlara baş kaldırıdır. Uluslaşma sürecinin, laik cumhuriyet yapılanmasının, çağdaşlaşma hedefinin, aydınlanma devriminin sürekliliğinin ifadesidir. Bugün yeni dostlar aramanıza gerek yok ki. Bu cümleleri kurduğumuzda, yeni dostlara ihtiyaç olmadığını söylediğimizde aynı çevreler tarafından koro halinde faşist çığlığını duydum, duyduk. Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkarak eşitlikçi bir topluma ilerleyeceğimizi anlattığımda da Ergenekoncu ilan edildik. Sonra bir araştırmaya baktım. Bu köşede okumuştunuz. Ama o zaman C H P görmemişti, görememişti. Milliyetçi Kemalist diyen yüzde otuz dokuz nokta bir. Soru: Kendinizi siyasi görüşünüz açısında nasıl tanımlarsınız? Cevap: Muhafazakar yüzde yirmi yedi nokta beş, milliyetçi on dokuz nokta dokuz, Kemalist on dokuz nokta iki, siyasal İslamcı yüzde dokuz. Kadir Has Üniversitesi Türkiye Araştırmaları Grubu ile Global Akademi ortaklığında geliştirilen Türkiye Eğilimleri Araştırması'nın iki bin yirmi bir yılı saha çalışmaları yirmi üç Ekim beş Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında Akademetre Araştırma ve Stratejik Planlama tarafından gerçekleştirildi. Araştırmanın ekonomi, korona, mülteciler bölümü ile ilgili ayrıntılar kamuoyuna yansıdı. Türkiye teslimiyetine sahip yirmi altı ilde yaşayan on sekiz yaş üzeri bin kişiyle yapılan görüşmelere dayanan çalışmaya göre Türkiye'de halkın ana gündem maddesi ekonomik sorunlar. Geçtiğimiz yıla göre oranını üçe katlayan mülteci sorunu ikinci sıraya yerleşirken koronavirüs salgını üçüncü sırada yer aldı. Ancak kamuoyunun tartışmadığı, medyanın üzerinden gitmediği bir bölüm var. O da şu: geçen yıla göre kendisini sosyal demokrat diyenlerin oranı yüzde on üç nokta dokuzdan yüzde sekiz nokta üçe düşmüş. Buna karşılık kendisini Kemalist olarak tanımlayanlar yüzde on nokta üçten yüzde on dokuz nokta dokuza yükselmiş. Bir not daha, kendisini milliyetçi ve Kemalist olarak tanımlayanlar on sekiz yirmi yaş arasında. Yani iki bin yirmi yılından iki bin yirmi bire kadar geçen sürede Kemalistim diyenler yüzde dokuz nokta altı artmış. Bu oran önemli. Çünkü on dokuz yıllık A K P iktidarı döneminde vesayet rejiminin adı liberaller, ayrılıkçılar, cemaatseverler ve siyasal İslamcılar tarafından Kemalizm diye tanımlanıyordu. T S K'nın yetişmiş kurmay kadrosundan Cumhuriyet'in aydınlarına, Atatürk'ü savunan medyasından siyasetçisine herkes hedefteydi. Ya Silivri, ya ölüm ya da işsizlikle tehdit edilen kesimin adıydı. Bugünse her türlü saldırıya, eleştiriye veya yok sayılmaya rağmen büyüyen fikrin adı Kemalizm. Araştırmanın bir boyutu daha var. yirmi sekiz Mayıs sonrasının programı. Kendini muhafazakar veya siyasal İslamcı olarak tanımlayanlar özellikle kırk bir elli beş yaş arasında. Yani A K P iktidar olduğunda yirmi iki otuz altı yaş arasında olan kitle. Muhafazakar veya siyasal İslamcı olduğunu belirtenlerin toplamında yıllar içinde yaşanan değişime baktığımızda en yüksek oranı yakaladığı iki bin on yedide yüzde kırk yedi nokta dört olarak kaydedilirken geçen yıl yüzde otuz dört nokta altıya kadar düştü. Bu yıl ise az bir yükselişle yüzde otuz altı nokta beş görüyoruz. Peki iki bin on altıdan iki bin yirmi bire kadar geçen beş yılda kendisini dindar, siyasal İslamcı ve muhafazakar gören kesimin toplam oyu ne oldu? iki bin on altıda kırk üç nokta altı, iki bin on yedide kırk yedi nokta dört, iki bin on sekizde kırk dört nokta dört, iki bin on dokuzda kırk altı nokta iki, iki bin yirmide otuz dört nokta altı, iki bin yirmi birde otuz altı nokta beş. beş yılda yüzde yedilik bir erime var. Şu notu da eklemekte fayda var. iki bin on sekizde kendisini siyasal İslamcı diye tanımlayanların oranı yüzde otuz nokta dokuz iken iki bin yirmi birde yüzde dokuza düşmüş. Bu da bize bugün yaşanan ekonomik sorunların hayat pahalılığının yarattığı sonucu gösteriyor. Sonuç, on dört Mayıs seçimlerinden sonra gördük ki yirmi sekiz Mayıs kim daha milliyetçi sorusuna yanıt aramakla geçecek. Ancak bunun bir programı var ve o da Altı Ok. Milli mücadelenin başlangıcı on dokuz Mayıs kutlu olsun.